Bu hemen acaba şey mi yapsak? Şu Beşiktaş meselesinde yani artık bunlar da bana göre çok sıradanlaştı da çünkü bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi miting yapıyormuş. Siz biraz önce de belirttiniz. E, işte Özgür Özel'in de e, Ekrem İmamoğlu'nun da katılacağı. E, iktidar tabii çok sert geliyor. O yüzden
Peki ama ben ben size soruyu yönelteyim. Yani e, C H P kaynakları, özellikle ismini verdiğimiz o iki isim, Özgür Özel ve Müftüoğlu, e, İmamoğlu pardon, e, Ekrem İmamoğlu, e, bu iş tamamen C H P'ye ve özellikle de bana karşı diyor Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Yani şimdi Şişli'ye karşı gibi görünüyor, işte Esenyurt'a karşı gibi görünüyordu. Ama anladım ki diyor, bu işin gerçek hedefi benim. Şimdi niye o? Yani İstanbul'un belediye başkanı diye mi? Bu var önemli herhalde. Yoksa bir dahaki seçimde, başkanlık seçim, Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakip olacak isim olduğu için mi?
E tabii başından beri zaten şimdi şeye şey yapalım, ben kısaca gireyim de e, şimdi iki bin on dokuz seçimlerinde iki kez hem Sayın Erdoğan'ı, Bahçeli'yi, e, Binali Yıldırım'ı hepsini birlikte yenmiş. otuz bir Mart seçimlerinde yani bir daha yenmiş, üç kez yenmiş bir e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var. Dolayısıyla zaten o altılı masa sürecinde filan da hep e, yani oysa aday başkası olacağı belliydi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı muhtemelen ya bunlar şunu bunu gösterirler ama sonuçta bunlar benim karşıma Ekrem İmamoğlu'nu getirirler duygusuyla. Çünkü orada yani kabul edelim ya da etmeyelim e, tek siyasi duygusu olan, siyasetçi e, şey olan Ekrem İmamoğlu. Dolayısıyla onu bir rakip olarak görmeyi istemeyecektir. E, biraz e, bu İstanbul'daki işte Esenyurt'ta başlayan, e, Beşiktaş'ta devam eden şey aslında her belediyeye, biraz önce de konuştuk şeyde, her belediye istediğin zaman bir yolsuzluk şeyi yapabilirsin. Yani e, bir ihaleyi diyelim ki on kuruşa, ya kardeşim yedi buçuk kuruşa da olurdu bu.
Ama şimdi iddia edilen ihale yolsuzluğunu e, muhatabı olan şirket aynı zamanda başka belediyelere, AK Partili belediyelere.
Baş, AK Partili belediyelere yapmış, devletin bütün kurumlarına yapmış. Yani devletin bütün kurumlarına yaptığı işlerde herhangi bir en küçük pürüz bile yok. Ama muhalefet belediyesindeki şeyde kirlilik var. Ayrıca zaten belediye başkanı da sorumlu değil.
Yani neredeyse Cumhurbaşkanı gibi belediye başkanları. Ama burası e, belediyeler başından beri gelen bir şey var. Aslında hangi e, partiye ait olursa olsun belediyelerde e, yapılan ihaleler e, bir şekilde oralarda istediğin zaman şey bulabilirsin. Diğerlerinde de bulabilirsin aslında.
Yani e, işin özü e, Ekrem İmamoğlu rakip olabilir diye bütün bunlar oluyor.
Şimdi aslında daha önce de konuşmuştuk. Şöyle bir şey var. Yani AK Parti ile ilgili ben geçen gün yazmaya çalıştım. AK Parti ile ilgili e, son özellikle on yılda bir yolsuzluk, usulsüzlük algısı var. Toplumda böyle bir algı var. Ne kadar gerçek, ne kadar değil bilemeyiz ama böyle bir algı var. E, şimdi bunu bu kadar böyle bir algı varken mesela AK Parti neden bu işlere şey yapar? Doğal olarak kardeşim diyorsunuz bizimle ilgili böyle şeyler söylüyorsunuz ama bak bunlar da bizim gibi sonuçta.
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
Ha ben bu kadar deneyime sahibim. Siz yine de AK Parti'den vazgeçmeyin duygusu olmuş olabilir bu işlerin arka planında. Ama tabii bu işlerden en çok zarar gören hukuk zarar görüyor ki bu e, hepimize günü geldiğinde lazım olacak bir süreç. O yüzden doğrusu endişe verici. Ahmet abi siz
Yani işin e, asıl zemini siyasi mücadele. Yani bir e, işte iki bin yirmi sekiz hesabı var. Fehmi Bey daha erken de olabilir. iki bin yirmi yedi konuşuluyor. iki bin yirmi yedinin iki bin yirmi yedinin işte son üç, son çeyreği falan konuşuluyor.
iki bin yirmi yedi erken değil, o normal.
Yani kesinlikle bir seçim var.
Tayyip Bey'in istediği o zaten.
Şimdi ne olursa olsun.
Ama siz daha erken seçim diyorsunuz, ben ona katılmıyorum.
Ben her an seçim olabilir diyorum.
Ben ona asla katılmıyorum.
Neyse yani evet.
<laughs> Sıram gelince söyleyeceğim.
Yani bir siyasi mücadele var. Senin söylediğin yani son otuz bir Mart seçimlerinde e, büyük şehirlerin büyük kısmını e, muhalefet aldı, C H P aldı. Yani ve bunların bir kısmı AK Parti'den alındı. Yani AK Parti e, büyük şehirlerde neredeyse ciddi zemin kaybına e, uğradı. Bu, bunun anlamı şu, yani önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de bunun bir yansıması olur. Ne yapıyor? Tayyip Bey dördüncü kez yazmışsınız. Yani onlar üçüncü kez diyorlar. Dördüncü kez Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Bunun için de alanı düzeltmeye çalışıyor. Alanda operasyonlar yapıyor. İmkanları var. Bir yargı imkanı var. Yani yargıyla e, diyelim ki Beşiktaş Belediyesi'ne operasyon yaptınız. Dört gün işte gözaltında tutuluyor. Bir örgüt suçu deniyor. Dört gün gözaltı artı savcılıkta e, şeyler var.
Bir tutuklama çıkarılırsa diyelim Esenyurt'ta olduğu gibi süreç çok daha e, uzayacak. Türkiye'nin en büyük ilçesinin genel şeyini, belediye başkanına operasyon yapıyorsunuz. Şimdi operasyon bir boyutuyla terörle bağlantılanıyor. Bir boyutuyla yolsuzlukla bağlantılanıyor. Dediğin gibi ya bizim hani e, muhafazakar kitlelerde de bu yolsuzluk gündem oldu biraz. Ya bu kadarı olmaz gibi bir şey. Sonra bir kısmı yani eğer sonunda iyi bir şey yapılıyorsa yolsuzluğun sonunda ne gibi <laughs> işte bir cami yapımı gibi falan filan. Yani o tolere edilebilir gibi bir zihni zemin ortaya çıktı falan. Ama gene de mesela ben bir ara AK Parti ahlaki üstünlüğünü kaybetti diye yazdım. Yani öyle bir zemin kaybı söz konusu. İddialarınız, düşünceleriniz, e, felsefenizle uyuşmayan işlerin içine girdiniz falan. Öyle bir kirlenme söz konusu, çürüme söz konusu. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bir de yolsuzluk şeyini giydiriyorsunuz muhalefet partilerine. Bunu medyanızla e, alanı yönetiyorsunuz, kamuoyunu yönetiyorsunuz falan. Böyle bir mücadele. E, orada işte Ekrem İmamoğlu ismi e, yani muhtemel rakip gibi gözüküyor. Kılıçdaroğlu'nun bile yüzde kırk sekiz oy aldığı bir e, yarışma oldu iki bin yirmi dörtte,
yirmi üçte.
yirmi üç.
iki bin yirmi üçte. E, yani onun e, İmamoğlu'nun çok daha yüksek bir karşılık bulacağı gibi bir izlenim de var. Siyasi yorumcular, şu anda bugün baktım iki tane kamuoyu araştırmacısı, araştırması, yani Tayyip Erdoğan'la muhalif, muhalif adaylar arasında on puanlık bir fark gözüküyor. İşte e, kararsızlar dağıtılmadan. Kararsızlar var yüzde otuz küsur, otuz bir otuz beş arasında kararsız gözüküyor. Şimdi yani o aktığında yani onu nasıl e, akıtacaksınız? İşte bu tür kamuoyu e, operasyonlarıyla akıtabileceğini düşünüyor Tayyip Bey. Şöyle bir şey, yani biraz hani e, gerilla savaşlarında şey olur. <laughs> Gidersiniz bir yeri vurursunuz, gelirsiniz. Bir başkası bir yeri vurur gelir. Yani ana merkeze doğru etrafı temizlersiniz. Bir bakıma bu tür operasyonlar, belediyelere yönelik operasyonlar böyle bir siyasi mücadeleyi sanki ortaya koyuyor gibi geliyor bana. Ne kadar etkili olur? Olur mu? Olur. Daha zaman var. Bu süre içerisinde sen dedin ki hangi belediyenin dosyasını açsanız, bu bazen şöyle de deniyor. Bir maliyeci bir yere girerse orada bir şey çıkarır isterse falan deniyor.
Çok düzgün şirkete bile girse istiyorsa ceza yazar.
Bir şey çıkarır deniyor. Türkiye şey gerçeği böyle bir demek ki. Şimdi böyle bir şey işleniyor. Yarın yani şimdi Ahmet Türk kayyum atamışsınız. Ondan sonra ne bileyim ben süreçte rol veriyorsunuz. Acayip bir iş yani. Acayip bir şey. Cumhur İttifakı'nın bir kanadı kayyum atamış, bir kanadı Kürt ağası diye onu onore ediyor falan. Böyle bir şey yani. Herkes diyor ki Ahmet Özer, yani Esenyurt Belediye Başkanı, yani bu süreçte olsaydı belki de İmralı heyetinde rol alırdı.
Muhtemelen.
Muhtemelen, çünkü yani bu meselelere kafa yoran bir bilim adamı olarak biliniyor. Ama Öcalan e, İmralı görüşmelerinde adını zikretti diye <laughs> adamı terör örgütüyle bağlantılamışsınız ve cezaevine koymuşsunuz. Akıbeti belli değil. Yani henüz bir e, şey hazırlanmış değil, iddianame hazırlanmış değil falan. Yani yargının böyle kullanıldığı, senin de işaret ettiğin gibi bir vasatı yaşıyoruz biz. Yani ben düşünüyorum ya, yargı araçsallaştırılıyor. Yani kimin ne zaman mesela Özlem Gürses alınmış içeriye, elektronik kelepçe konmuş ayağına. Bahçeli arıyor, ya geçmiş olsun çok üzüldüm diyor. Şimdi böyle de bir kargaşanın <laughs> e, olduğu bir ortamdayız. Yani Bahçeli'nin barış güvercini, Tayyip Erdoğan'ın da işte kadife eldiven içerisinde demir yumruğu temsil ettiği, bunun içinde her şeyin kullanılabildiği bir ortamı yaşıyoruz. Yani bu siyasi mücadeleyi seyrediyoruz. Bakalım kararsızlar <laughs> nasıl etkilenecek?
Fehmi abi.